Merhaba arkadaşlar. Dün gece Dilan Polat ve Engin Polat çiftinin kızı ve oğlu bir video paylaştı. Şimdi izliyoruz.
Herkese iyi akşamlar. Bu videoyu sesimi duyurmak amaçlı çekiyorum. Sayın Ali Yerlikaya, bahsettikleri gibi kara para, bahis yok. Neden benim annemle babam, ailem 4,5 aydır içeride? Kardeşim sürekli ağlıyor. Benim de psikolojim bozuldu artık. Diyecek şey bulamıyorum artık yani. Oyalıyorum sürekli başka şeylerle. Dayanamıyoruz artık, çok kötüyüz. Yani lütfen süreci biraz daha hızlandırabilir misiniz? Bizi annesiz babasız bıraktınız suçsuz yere, suçları olmadığı halde bir şey ortaya çıkmamış tamamıyla. Niye hala içerideler? Anlamıyorum ben. Milan, söylemek istediğin bir şey var mı?
Var. Annem inşallah onlar çıksın. Ben onları çok çok izledim. Ben onlar çıksınlar. Ben onları çok çok özledim. Ben onlara sarılmak